Bir başka soru da 40 yaşı üzeri hangi tarama testleri yapılmalıdır? Kadınlarda mamografi, pap smear dediğimiz servikal örnekleme, serviks, rahim ağzı örneklemesi. Kadın ve erkeklerde gaytada gizli kan, yılda bir kere. Muhakkak kolesterol paneli, açlık kan şekeri. 50 yaşın üzerinde muhakkak her insan bir kere kolonoskopi olacak. Bunlar tamamen normal çıkması durumunda olan tarama testleri. Eğer bunlarda anormal sonuçlar çıkarsa sıklandırılır, sıklaştırılır. Yani 5 yılda bir değil de yılda bir yapılır. Örneğin ailenizde meme kanseri varsa ya da kolon kanseri varsa 40 yaşını beklemenize bile gerek yok. Fakat bu ek hastalığı olmayan, aile anamnezi olmayan, aile özgeçmişinde, aile soy geçmişinde, kendi özgeçmişinde herhangi bir kanser olmayan hastalar için bu kanser taramaları bu şekilde yapılıyor. Human papilloma virüsün aşısı var. Biraz pahalı ama mutlaka her reprodüktif çağdaki, her üretken çağdaki premenopozal kadına yapılmasını öneriyorum. Kız çocuklarına 12-13 yaşından sonra yapılmasını öneriyorum. Tek dozu bile kıymetli. Yine tarama testlerinden birisi de, daha doğrusu olmayan ama öyle bilinen tümör markerlarıdır. Kanser belirteçleri dediğimiz CA ile başlayan tetkikler esasen kanser olduktan ve tedavisini gördükten sonra hekimin bu kanserin nüksedip etmediğini anlamak için sadece ve sadece bir öngörü versin, bir fikir versin diye istemiş olduğu takip markerlarıdır. Taramada yeri yoktur. Ama memleket şartlarında maalesef sağlık okuryazarlığımızın da düşük olması nedeniyle kanserler ilk aşama değil, son aşamada ya da ileri aşamada gelebilmektedir. Az buz değildir bu rakam. Dolayısıyla hekimler de hem hastayı hem kendisini korumak için bu testleri ister sıklıkla. Yapılmasının bir zararı yoktur. Devletin kasasına zararı vardır. Ama eğer çok korkuyorsanız bunları da tarama babında kendinize yaptırtabilirsiniz. Güvenilirliği, özgünlüğü, çözünürlüğü çok yüksek testler değil bunlar. Şimdi doktorlar yine bana kızabilir yani böyle tabirler kullanıyorum diye ama halk böyle anlıyor.
Ve yani bu testlerin güvenilirliği çok yüksek değil ama ileri kanseri de atlamaz. Örneğin bir CA125 dediğimiz tetkik eğer sizde kanser varsa, yumurtalık kanseri veya ciddi asit yapan bir karaciğer kanseri vesaire varsa o zaman bu rakamlar 1000'in üstüne çıkıyordur ve bu 1000'in üstüne çıktığı zaman da çok iyi huylu olmayabilir. Bu testlerin hiçbirisi 1000'in üstüne çıktığı zaman kulak arkası edilecek, göz ardı edilecek testler değildir. O bağlamda hekim arkadaşlar istiyor. Ne yalan söyleyeyim, ben de istiyorum. Şimdilik bu kadar. Sorularınız oldukça cevaplamaya çalışırız.